Abi iki tane çay gönderir misin?
Hoş geldin.
Her taşın farklı enerjisi, farklı özelliği var. Bu doğal taşlar ülkemizde de bulunuyor. Birçok yerden çıkıp getiren arkadaşlarımız var. Mesela bu Yozgat tarafında çıkan bir taş, amatist taşı. Her yerde gezerken aslında denk gelebileceğimiz taşlar. Ama işlemi olarak genelde yurt dışında işlenip geliyor. Her taşın ayrı bir özelliği var. Özellikle şöyle gösterelim. Mesela akik taşı göze nazara karşı çok etkili. Kendisinde bu şüpheleri olan, göz nazar endişesi olanlar için akik taşı öneririz. Akik taşı ayrıca sünnettir. Çocuklar için özellikle kehribarlarımız var. Kehribarlar çocukta diş çıkarma ağrılarına, kemik ağrılarına ve cilt hastalıklarına çok faydalı. Evet, insanlar burçlarına göre taş seçmelerini öneririm. Burçlara göre taşlar hazırlıyoruz. Ama bunu seçerken de dikkat etmeleri gerekiyor. Her taş her taşla olmuyor. Mesela bazı arkadaşlar bu işi bilmediği için taşları karıştırıyorlar. Daha çok faydalı olacağını zannediyorlar ama aslında bu daha çok zarar veriyor insanlara. Çünkü her taşın farklı bir enerjisi var. Bazı taşlar bir araya geldiği zaman daha etki yerine zarar da verebilir.
Ne gibi zararlar verir abi?
Yan etkileri olabilir. Mesela baş ağrısı yapabilirler. Bazı müşterilerimiz odaya bir taşı koyduktan sonra işte baş ağrısı olduğunu veya huzursuz olduklarını söylüyorlar. Ben de diyorum ki mesela odanda taş varsa çıkar veya bu taşı kullanma.
Bu şekilde dönütler alıyoruz müşterilerimizden. Tabii çok faydalı dönütler oluyor. Zaten bu işin ilerleme sebebi de bu şekilde. İnsanlar bunu kullandıkça faydasını alıyorlar. Enerjisini, her taşın farklı bir enerjisi var. Bu da insanlara iyi geliyor. İnsanları mutlu ediyor. Bilindik doğru yerden taş almaları lazım. Şu anda piyasada çok yapay taş var veya camları boyuyorlar, taş gibi oluyor. Biz bu işin içinde olduğumuz için, ustası olduğumuz için taşların gerçek olup olmadığını anlıyoruz. Bazen bizim bile anlayamadığımız taşlar oluyor. Bunun da makinesi var. Karat değeri dediğimiz şey var. Bu şekilde bakarak taşın orijinal olup olmadığını anlıyoruz.
Kişi anlayabilir mi tek başına?
Kişi tek başına anlaması zor. Bu işle ilgilenmesi lazım. Sürekli ilgilenmesi lazım. Bazı müşterilerimiz getiriyor işte bir taş, başka bir yerden almış. Bu bu mu? Soruyorlar. O satan adam da bilmiyor o taşın o olup olmadığını. Yani şöyle söyleyeyim, ağırlık önemli tabii. Camda biraz da tabii daha hafif olur. Ve bir de zamanla bu renk değiştiriyorsa gerçek taş değildir. Gerçek taşlar renk değiştirmez.
Biraz daha açarsak hangi taşın neye faydası var, biraz örnekler verelim.
Özellikle amatist ve kuars taşlarımız şu anda rövanşta. Bunlar aşk taşı olarak bilinir. Ama beraber kullanılmalarını ben önermem. İkisinin de enerjisi çok yüksek ve fazladır. Bu şekilde sakinleştirici ve rahatlatıcı özelliğiyle bilinen kaplan gözü taşımız var. O da çok rövanşta. Erkeklerin kullandığı bir taş. Ay taşı var bayanlar için. Kısırlığa falan iyi geldiği söyleniyor. Bunun da güzel dönüşler alıyoruz müşterilerimizden.
Bunlar yanlış kullanılırsa
Bunlar yanlış kullanılırsa veya farklı taşlarla kullanılırsa yan etki de yapabilir veya beklediğimiz şeyler olmayabilir. Özellikle şu anda sitrin taşı var. Rövanşta olan şans para taşı. Bu taşın piyasada çok sahteleri var. Şu anda en çok tercih edilen taşlardan bir tanesi şu görmüş olduğunuz sitrin taşı. Şans para taşı olarak bilinir sitrin taşımız. Görmüş olduğunuz ham maddesi ham halinde böyle. Bu şekilde. Şu görmüş olduğunuzda ay taşı. Ay taşının çok çeşitleri, çok fazla karatları mevcut piyasalarda. Bu taş da özellikle bayanlar için kısırganlık, doğurganlık gibi şeyleri arttırdığı için günümüzce kullanılıyor. Bayanlar tarafından en çok tercih edilen taşlardan birisi de ay taşıdır.
Tamam.